Herkese merhaba ve günaydın. Size direkt kargoyla açacağım bugün vlogumu. A101'den yaptığım alışveriş var ama market alışverişi değil. Neden yaptığımı, neden A101.com'dan yaptığımı şimdi açayım. İçini görünce zaten anlayacaksınız, anlatacağım size. Şimdi şöyle göstereceğim ama öncelikle ben Mihrimah'ı buradan göndereyim. Mihrimah bak sana defter aldım. Al bakalım bunu, kalem vereyim sana. Defteri kalemlerle birlikte verdim. Aslında Mihrimah defter karalamayı çok seviyor. Defteri vardı bir tane. Çok doldu hiç artık. Yani neredeyse sayfa kalmadı. Bir iki tane kaldı. O yüzden ona da hazır A101'den alışveriş yapmışken yapayım dedim. Şunları özellikle almak için ben aslında A101.com'dan alışveriş yaptım. Bu 4 numara külot bez 90 adedi 49.95'ti. Yani baya baya indirimliydi. Normalde markette olduğundan daha ucuzdu. Ben burayı normalde Baby Turco kullanıyorum biliyorsunuz. Ama Sofya'yı ben Mihrimah'ta kullanmıştım. Hani memnun kaldığım bir bez. Şu anda Baby Turco değil şeyi kullanıyoruz. Kanz marka çekilişten gelmişti biliyorsunuz. Ona da benziyor. Sofya da benziyor. Baktım hani pişik yapmıyor, rahat. O yüzden bunu da artık indirimli de bulunca hemencik almak istedim. Aslında şu an Buğra'nın stokta bezleri var ama ben bunu ucuz bulunca almak istedim. Hani indirimli olunca dedim ki Mihrimah'da biz hala bez kullanıyoruz biliyorsunuz belki, aslında şu an biraz biraz tuvalet eğitimi veriyor gibiyiz ama yine de bezleniyor. Çünkü tam anlamıyla veremiyoruz diyeyim. Ya zaten en son tuvalet eğitimi bittikten sonra bitti diye söyleyeceğim. Büyük ihtimalle uzun süre sürecek. O yüzden tuvalet eğitimi konusunu videomda çok bahsetmeyeyim. Baktım 6 numaranın indirimi yok. Hatta 6 numara bez bile yok yani. Bir alayım dedim 6 numara bez. Şunu bulabildim. Şu küçük paket vardı. Büyük paketi bile yok yani 6 numaranın. Büyük ihtimalle Sofya bence şey yapacak diye düşünüyorum. Paketleri yani bezleri yenileyecek. Elindeki eski üretim bezleri bitirmeye çalışıyorlar. <clears throat> Sitede başka bez yoktu yani 6 numaranın büyük paketi de yoktu. Bu bezler de o yüzden büyük ihtimalle indirime girmişti diye düşünüyorum. Şöyle iki paket aldım bundan bulmuşken hemen. Külot bez, yani biz külot bez kullanmıyoruz ama elimizdeki stoklar bitene kadar Buğra zaten 5,5-6 aylık olur büyük ihtimalle. 6 aylıktan sonra da külot beze geçebiliriz. Sıkıntı yok yani. Ben külot bez kullanmayı seviyorum. Hani şey buluyorlar. Tamamen altını çıkardıkları için pratik bulmuyorlar ama ben normal bezlerken de genelde tamamen altını çıkarıyorum. Hani güzel bir temizleyeyim. Çünkü pijaması olduğu zaman böyle tam temizleyemiyorum sanki böyle. Hani yüzden yani sıkıntı olmaz. Aldım böyle iki paket bundan aldım.
Dediğim gibi almışken 6 numara baktım, büyük paketi yoktu. Şöyle bir tane 7'li aldım. Mesela bu kaç liraydı? 7'lisi 7.95 miydi? Neydi? Öyle bir şeydi galiba. Böyle bunu da alayım evde bulunsun dedim. Şu an Mihrimah'ın az bir bezi var ama yine de bulunsun diye düşündüm. Ondan sonra bu ıslak mendiller, ıslak mendil ihtiyacımız vardı. Eşime al demiştim aslında ama sonra bu 150 lira ve üzeri kargo ücretsiz olduğu için ben de hani olabildiğince 150 liraya tamamlamaya çalıştım. 154 lira tuttu bu alışveriş. Bunlar da 4 tanesi 10 lira ve üzeri alışverişte 4 tanesi 14 liraya geliyor. Çok uyguna geldiğini düşünüyorum. O yüzden de aldım. Yani içindeki şey olarak içinde kaç tane var bir tanesinin? 56 tane galiba. 56 tane ya da 60, en fazla 60 tanedir. Hani ebat olarak az olabilir içinde ama kaliteli bir ıslak mendil. Ben hani Buğra'ya şey kullanıyordum, Baby Turco'nun doğal olan, adını da unuttum. Daha önce göstermiştim böyle zeytinyağı özlü olanını kullanıyordum. Sonra Sleepy Sensitive kullanmaya başladım. Eşim ondan al demiştim. Bunları da bulunca bunları aldım. Bunlar da zaten çok güzel bir ıslak mendil, yani kullananlar bilir. Uyguna da geldi açıkçası. Bu eşimin aldığı markette bunların 4 tanesi böyle 23 lira falandı. 23 mü 24 lira mı neydi? Zaten 24 liradan iniyor 14 liraya, 14 liraya. Böyle alışverişim bu kadar. Bunu da size göstereyim dedim. Herkese merhaba ama günaydın demeyeceğim çünkü şu an geç bir saat. İlk videomdaki, yani şu an bunun önüne koymuş olacağım bebek bezi alışverişimde. O videomdan bayağı bir zaman geçti. Tam kapanma zamanıydı o zaman. Bayağı bir zaman geçti ve Mihrimah dediğim gibi tuvalet eğitimine başladık ve başarısız olacağımızı düşünüyordum. Başardık. %70'ini tamamladık. Büyük çişte sorunumuz var. Ama onları da ileride tamamlayacağımızı düşünüyorum. Hani ben Buğra'yı falan uyutmaya gittiğimde kendi kendine lazımlığı var salonda. Aslında tuvalete taşıdım ama tekrar buraya taşıdı. O yüzden şu anlık... Tamam anneciğim, bir saniye bekle. O yüzden şu anlık orada duruyor. Onu da ileride halledeceğiz, düzelteceğiz. Yavaş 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 tuvalete gidecek. Gece bez eğitimimiz yok. Gece aslında hazırlıksız yakalandım. Hazırlıklı yakalansaydım bezi çıkarır çıkarmaz direkt geceye başlayacaktım. Ama tam kapanmaya denk geldi. Mihrimah böldü, yarım kaldı. Devam edeyim. Tam kapanmaya denk geldi. O yüzden sıvı geçirmez alez almam gerekiyordu. Tam kapanmada olduğu için biliyorsunuz ki artık markette falan satılsa bile vermiyorlardı. Hani hatta biz lazımlığa yapıyor, tuvaleti de yapıyor. Tuvalet adaptörü var ama ayağının altında tabure yoktu. A101'e gittim. Ayağının altına tabure alacağım. Satmadılar. Yani vermediler.
Anne, bu
Tamam aşkım. Geçti. Bu aralar çok nazlı, böyle eline falan acıttığı zaman üfletiyor.
İşte o şekilde gece bezliyoruz. Aldım. Sıvı geçirmez alezleri aldım. Gelecek kargoda. Ama hemen başlamayacağım çünkü bezi dolu kalkıyor. Dolu dediğim böyle dolu dolu olmuyor ama yine dolu kalkıyor. Yapmış oluyor bezine. Şu an havalar böyle serin gibi, yani çok sıcak değil. Sıcak ama çok sıcak değil. Gece üşütebilir, gece serin oluyor. Yani serin dediğimde çok serin değil ama serin oluyor yine. Hani üşütebilir diye havalar böyle ısınsın. Çok ısındığı zaman bizim evde sıcaktan durulmuyor zaten evimize, o yüzden klima almak zorundayız biz. Dışarıdan geliyor kapıdan, yani dışarıdan geliyor bu ses. Mihrimah'tan değil yani. Mihrimah zaten burada görüyorum gözümün önünde sessiz sessiz oynuyor. İşte dediğim gibi gece eğitimine de başlayacağım. Biraz daha şey olsun, havalar ısınsın, alezlerim de gelsin. Bu şekilde yani ben bu kadar ilerleyeceğini düşünmüyordum. Bu arada Mihrimah'ta çok sorun yaşadığımı biliyorsunuz tuvalet eğitimi konusunda. Çocuk kendi istedikten sonra gerçekten başarıyor. Yani ne yaparsanız yapın. Bazı çocuklar 2 yaşında, bazı çocuklar 2,5 yaşında, Mihrimah 3,5 yaşında, 3,5 yaşında istedi. Yani çocuk hazır olduktan sonra ne yaparsanız yapın bence yapıyor, başarıyor. Bana çok fazla baskı yaptılar bu zamana kadar etraftaki insanlar <laughs> sağ olsunlar. İşte 3 yaşına geldi, 2,5 yaşına geldi, niye yaptırmıyorsun? Ya çocuk hazır değildi zaten ve onların baskısıyla aslında ben başladım. Yoksa ben onun hazır olmasını bekleyecektim. Ama onların baskısıyla başladım ve başarısız oldu. Size de tavsiyem, eğer hani veremiyorsanız tuvalet eğitimini zorlamayın. 2 hafta deneyin, en fazla 2 hafta. 2 haftanın sonunda hala ne lazımlık ne tuvalet oturmuyorsa, hani tuvalete lazımlığı otursa yine bir nebze birazcık böyle devam ederdim. Ama oturmuyordu da, yani onu da reddediyordu. O yüzden size tavsiyem kendi haline bırakın. Kendi istedi, kendi bezi çıkardı. Anne bunu çıkaracağım dedi. Ben zorla taktım. Çünkü hani hazır olmadığını düşündüm. İstedi, zorla çıkardı. Söyledim ya lazımlık ya tuvaletim. İlk 2 gün altına kaçırdı. Hani hemen beklemeyin pat diye yapmasını ama ikinci günden, üçüncü günden sonra tamamen öğrendi. Hatta ikinci gün tuvalete yaptığı zaman çok sevindi. Başardım, yaşasın dedi, çok sevindi. Sadece büyük çişte sorunumuz var. Onu da halledeceğiz. Bu arada gördüğünüz gibi spor aletimi size az sonra ayrıntılı göstereceğim onu. Spora ve diyete başladım. Diyete başladım, spora başlayamadım. Çünkü gündüz buna ne zaman binsem Mihrimah geliyor. Spor spor diyor, Mihrimah geliyor. Mihrimah da binmek istiyor. Ve bana yardımcı zorluyor beni daha doğrusu. Bu arada çok yakın tuttum yani çok zaten kiloluyum, daha kilolu gözüktüm. Neyse. Beni zorluyor. Diyorum ki gece 9'dan sonra yani 12'ye kadar falan yapayım. Buğra hiçbir şekilde uyumuyor gece. Yani Buğra uyuyor 9'da. Pardon, Mihrimah uyuyor 9'da. Buğra'yı onunla birlikte yatırıyorum. Yarım saat sonra uyanıyor. Ondan sonra hiçbir şekilde uyutamıyorum. 12'ye kadar uyumuyor. Ondan sonra o uyuduğu zaman hatta 2 gündür falan 1.30'u falan buluyor uyuması. O uyuduktan sonra da artık benim enerjim kalmıyor. Uykum geliyor böyle.
Yatağa artık böyle hani bayılıyorum resmen. Yani ben hayatım boyunca böyle olmadım. Mihrimah bebekken hani öğlenler uyuduğu zaman böyle uyuduğu zamanlar yanında yatabildiğim için Mihrimah bebekken de bu kadar uykusuz kaldığımı hiç hatırlamıyorum. Hani uykusuz kalıyordum ama o uyudukça gündüz uyuyordum. Buğra uyuduğu zaman Mihrimah uyumuyor. Mihrimah zaten öğlen uykularını da bıraktı dediğim gibi. Çok uykusuz oluyorum. Saat 12'de 1'de uyuduğu zaman artık böyle şey gibi oluyor. Yani hayatım boyunca dediğim gibi ilk defa yaşıyorum bunu. Yatak böyle sanki böyle serin. Ben böyle yanıyorum, böyle yatağa cos diye yattığım zaman sanki böyle bir ses çıkıyor yani, öyle hissediyorum. Ve bayılıyorum, direkt uyuyakalıyorum yani. Ben normalde yatakta döner döner uyuyamaz, gündüzleri Mihrimah'la uyuduğum zamanlar falan hani dönüyordum dönüyordum uyuyamazdım. Uyumuş olsam bile, uykumu almış olsam, almamış olsam bile yine uyuyamıyordum ama dediğim gibi bakalım ama atlatacağız. Buğra da atlatacak, diş sancıları olduğunu düşünüyorum onun. Spor o yüzden yapamıyorum ama Buğra'nın uykuları düzene birazcık girsin. Gündüzleri yapamıyorum ama akşamlar işte bir saat boyunca yapacağım eliptik bisiklet. Diyet dediğimde tam anlamıyla diyet gibi değil aslında, emzirdiğim için yediklerime dikkat ediyorum. Çünkü daha 5,5 aylık falan Buğra. Yediklerime dikkat ediyorum. Ekmek vesaire yemiyorum. Etkisini görüyorum, gördüğümü düşünüyorum. Çünkü aslında ilk hedefim 10 kilo. İlk 10 kiloyu vereceğim. 10 kiloyu verdikten sonra da bununla ilgili bir video çekeceğim. Zaten yediğim öğünlerin videosunu falan çekiyorum. 1-1,5 aya falan büyük ihtimal veririm böyle devam edersem, bırakmazsam eğer. Sporumu yapsam daha hızlı olur ama bir de hani kendimi sıksam daha da hızlı olur. Ama sıkmak istemiyorum emzirdiğim için dediğim gibi. 3 litre suyumu ihmal etmiyorum. 3 litre de suyumu içiyorum. Zaten dediğim gibi 10 kiloyu vereyim. Yani işe yarasın ki yarayacak. Size bununla ilgili bir video çekeceğim. Hem emziren anne olarak hani nasıl kilo verdim, nasıl veriyorum, neler yaptım bununla ilgili. Aslında bu videolarda falan diyet yaptığımdan veya işte bunlardan bahsetmek istemiyordum. Çünkü insan böyle belli bir zaman sonra böyle bırakıyor, salıyor kendini. Ondan sonra hani boşuna anlatmış gibi oluyor ama bu sefer bırakmayacağım eminim. Çünkü gerçekten hayatım boyunca olmadığım kadar yüksek bir kilodayım. Kilomu da söyleyeceğim. Söyleyeyim ki bu videoda hani devam edeyim vermeye. 81.200, 81.400 çıktım ve şok oldum. Yani hayatım boyunca aldığım en yüksek kilo. İlk hedefim 11,5 kilo, yani 70'i olmak ilk hedefim ki ben hamileyken bile yani Mihrimah'ta 74'te doğuma gittim. Burada 79'da doğuma gittim. Ama zaten burada hamile kaldığımda 79'dum. Mihrimah'ta da hamile kaldığımda 74'tüm. Yani verdim hamileyken. En son aylarda aldığımla kaldım. Yani bilmiyorum, bu aralar herhalde böyle tam kapanma olsun, iki çocuk stresi olsun. Ben de stres bir de yeme yapıyor. Yiyorum yani. Gece kalkıyorum mesela, uyumuyorum. Gece kalkıyorum. Gece kalktığım zaman falan böyle hemen atıştırıyorum. Atıştırmak istiyorum ama şimdi onları kestim.
Çok da konuştum. Hemen şu size spor aletimi göstereyim. Ondan sonra dediğim gibi bir, bir buçuk ay sonra zaten videolarda da çektiğim sürece anlarsınız yüzümden falan zayıfladığımı. Size neler yaptım, nasıl yaptım, öğünlerimi de çekiyorum, ara öğünümü, işte kahvaltımı vesaire onları da çekiyorum. En son zayıfladıktan sonra, zayıflamadan önce çünkü size göstermek istemiyorum menülerimi vesaire vesaire. Hani tamamladım, başardım diyerek size göstermek istiyorum. O yüzden şimdi size spor aletimi göstereyim. Bu böyle bir eliptik bisiklet. Böyle oturma selesi var ama yani oturarak yapmıyorum, ben ayakta yapıyorum. Bunu annem tuvaletin orada.
Küvet.
Küvet. Tamam, bekle getireceğim. Git sen odaya, ben sana getireceğim. Suyla oynamak istiyor. İzin de veriyorum çünkü çok sıkılıyor artık evde yani. Bu Dynamic marka ama bu satışta bunun bu şekli yani birebir şekli aynı ama şu gri yerleri beyaz. Bu satışta 2000 lira ama bu onun eski modeli büyük ihtimalle. Ben bunu Letgo'dan ikinci el aldım. Ekranı çalışmıyor. Ekranın çalışmamasını önemsemedim. Çünkü bende saat var biliyorsunuz, akıllı saat var. 100 liralık bir saat. Onu kullanıyorum spor yaparken. Bu şekilde ve eliptik bisiklet gerçekten tüm vücudu çalıştırıyor. Ablam da var yani, bekarken kullanıyordum. Ablam bir ayda 10 kilo verdi onun sayesinde. Tabii yaptı, sabah akşam bir saat falan yaptı yani. Yapsam ben de veririm büyük ihtimalle ama dediğim gibi vakit bulamıyorum. Hani vakit bulamıyorum dedim, şu an mesela gördüğünüz gibi boşum ama Mihrim'e izin vermiyor hiçbir şekilde. Bu arada Letgo'dan 450 liraya aldım. Çok çok uyguna aldım. Söyledim mi bilmiyorum. Tavsiye de ederim size. Yani tek eksiği dediğim gibi ekranı çalışmıyor. Artı şurada bakın şu ayak yeri var ya. Şuradaki yok, o kadar. Başka bir eksiği yok. Dediğim gibi o diyet vesaire paylaştığım videomda sporlarımı da paylaşacağım. Kaç saat yaptım, nasıl yaptım. Eliptik bisiklet olmayan da onun yerine şeyler var, uygulamalar var, spor uygulamaları. Onlardan spor yapar ya da çıkıp yürüyüş yapabilen çıkıp yürüyüş yapar. Bu çünkü hem yürüyüş gibi de oluyor, tüm vücudu çalıştırıyor. Bu şekilde yani. Bu arada size yavaş yavaş salonumda göstereceğim. <laughs> Gördüğünüz gibi. Lazımlık dediğim gibi altına havlu koydum. Havlu dediğim eski bir havlu yani normalde kullandığımız bir havlu değil. Havluyu koydum ki Mihrimah şey yapmasın. Hani kaçırabilir, her şey olabilir. Tuvalete taşısam da buraya getiriyor. Buraya da mama sandalyesini çıkardım. Bu mama sandalyesi aslında Mihrimah'ındı. Yaklaşıp göstereyim ben size. Anneciğim bir saniye. Bir saniye. Geçemiyorum.
Eyvah.
<laughs> Eyvah. Bu Buğra'nın Mihrimah'ındı. Biraz eski olabilir ama Mihrimah bunu böyle dolu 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 kullandı yani bunu. Çok memnun kaldığım bir mama sandalyesi Baby 2 Go markası. Böyle istediğiniz zaman kapatıp kaldırabiliyorsunuz kenara.
Ama bu satışta değil, baktım. Satışta değil yani. O yüzden almak isterseniz bu tarzları var. Yani bu markanın değil ama yine buna benzerler var. Bunun da bir de tepsisi var ama tepsisini Mihrimah aldı. Bunu da tavsiye ederim. Ben bundan çok memnun kaldım. Böyle kapatıp kaldırıyorsunuz ya da arabanız varsa bir yere götürebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yürütecimiz de meydanda. Ama yani şu an ek gıdaya erken başladığımız için oturtarak yedirmiyordum. Pusette oturtarak yediriyordum böyle. Bu arada duvarları Mihrimah çizmiş ama sileceğiz. Bu arada Mihrimah'cığım durur musun anneciğim? Pusette oturtarak yediriyordum ama artık 5,5 aylık oldu. Artık böyle destekli oturmaya iyice başladıktan sonra dedim yani mama sandalyesini çıkaralım. Yürütece gelecek olursak yürüteç ben Mihrimah 5,5 aylık koydum. Burayı da böyle 5 dakika 10 dakika yani gün içinde toplamda 5-10 dakika koyuyorum. Onu da erken başladın diyen olabilir ama ben Mihrimah'ta da 5,5 aylıkta başladım. Hiçbir sorun yaşamadım. Buğra'yı da hatta Mihrimah ben daha uzun süreli koyuyordum. Şimdi Buğra da 5 dakika 10 dakika falan çok da seviyor. Size hatta koyduğum zaman gösteririm. Anneciğim düşersin anneciğim. Neyse ben Mihrimah'la ilgileneyim. Çünkü Mihrimah şu an ben video çektiğimi gördükçe daha çok böyle ilgi istiyor. Buğra'yı yürütece koydum. Bu yürüteç mavi olduğuna bakmayın, aslında bu yürüteç Mihrimah'tan kalma. Mihrimah yani her şey çalışıyor, bir tek şurada basınca müzik çalışıyordu. O ben yıkarken ben bu yürüteci tamamen duşakabine sokuyorum. Şu şeyi çıkıyor, onu makineye atıyorum. Bunu duşakabine sokup yıkıyordum. Su kaçırıp bozdum. Yürüteç mavi Mihrimah'tan kalma dediğim gibi. Neden mavi aldım zamanında onu söyleyeyim. Bu yuvarlak gördüğünüz gibi. Bu yuvarlak olanı gittiğim mağazada pembesi yoktu ve yuvarlak da çok bulamamıştım. Her yerde bulamadım. Mavisini bulunca aldım. Bu daha şey geldi bana. Daha iyi geldi böyle devrilmez düşmez diye ki Mihrimah hiç düşmedi bunda. Çocuklar genelde halıya bir yere takılıp düşüyor ya. Bu yuvarlak olduğu için bunda düşmedi. Zaten belli düşme ihtimali biraz düşük gibi duruyor. Bu kırılırsa ki Mihrimah büyük ihtimal kıracak. Çok fazla üstüne binmeye çalışıyor. Kırılırsa yine yuvarlak almak istiyorum. Bakalım bulabilirsem. Ne oldu oğlum? Bu arada Buğra'nın saçları da çıkmaya başladı gördüğünüz gibi. Keldi. Kaşlar da biraz biraz gözükmeye başladı. Bir de kademesini ikinci kademe ve üçüncü, şu an üçüncü kademeye çıkardım. Ayakları tam yere basıyor. Zaten tam yere basması lazım. Parmak ucunda olursa parmak ucunda yürüyor çocuklar. Şu gördüğünüz gibi tam dikiliyor böyle. Çok seviyor bunu. Mihrimah zaten 5,5 aylıkken yürütece bindi, 11 aylıkken tamamen yürüyordu. Zaten yürütece de ben şu şekilde koyuyorum. Yani yere de koyuyorum. Yerde emeklemeye başladığı zaman yürüteç kalkıyor bizde. Mihrimah'ta öyle yaptık. Çünkü yürüteci kaldırmazsak eğer emeklemeye başladıktan sonra hep yürütece güvenir diye. Bir de tutunarak kalkmaya başlıyor zaten emekleyen çocuklar.
Mihrimah da televizyon izlemek istedi, izletmemeye çalışıyorum ama yani yapacak bir şey yok, dört duvar arasında açıyoruz yani Mihrimah. Halım da bu arada çok kirli gözükebilir. Birazcık böyle bu mama sandalyesini çıkarırken böyle içinden pas lekeleri aktı. Ben çıkarmıştım tek tek onları. Montajını yaparken içinden pas lekeleri aktı. Ben de onu güzel bir yıkayıp kaldırmıştım. Dururken demek ki içi paslanmış. Bir de halı örtüsü de kirlendi. Halı örtüsü seriyorum biliyorsunuz. Halı örtüm de kirlendi. Halı örtümü işte yıkayacağım. Bugün süpürdüm güzel bir ev ama temizlik yaptığım zaman sereceğim. Halıyı da diyeceksiniz bu kadar kirli neden yıkamaya göndermiyorsun? Biz badana yapacağız. İşte parkeleri değiştireceğiz. Kapıları değiştireceğiz. O ara zaten o tadilat kısmında yine kirlenecek her şey. Onu o zaman işte yıkamaya göndereceğim. Koltuklarım da çok kirlendi. Koltukları da işte yıkamacı çağıracağım, yıkatacağım. Onları bekliyorum yani hani halı kirli, halı pis diyebilirsiniz. Evet biliyorum, çocuklu ev. Mihrimah devamlı döküyor, devamlı yiyor. Devamlı yiyor demeyeyim, devamlı döküyor. <laughs> Devamlı yiyen bir çocuk değil. Zaten bir de tuvalet eğitiminden geçtik yani. Halı örtüsü bizi kurtardı ama yine tuvalet eğitiminden de geçtik. Aslında halıları falan kaldırıyorlar tuvalet eğitiminde. Biz kaldırmadık. Sebebine gelecek olursak da psikologlar diyor ki eğer bir tuvalet eğitimine başladığınız zaman halıları falan kaldırmayın. Yani normal seyrinde gidin diyorlar ve biz şunu söyleyeyim yani tuvalet eğitimi verecek insanlar hazırlıklı olsunlar her şeye. Yani aman pislenecek, aman kirlenecek, kirleniyor da pisleniyor da yapabilecek bir şey gerçekten yok yani. Onu da idare edilecek. Mihrimah hala dediğim gibi ara ara kaçırıyor yani. Yapacak bir şey yok, kaçırdığı zaman siliyoruz. Ya, halılara falan değil, genelde böyle kendi odasında falan oynarken dalıyor. Değil mi oğlum, sen niye yürümüyorsun, bu kadar konuştuk. Elini boğazına mı soktun? Gel yüzüne zoom yapalım. Bakalım. Gözler hala mavi. Kaşlar çıktı, saçlar çıktı. Değil mi oğlum? Ablasının önlüğünü de takıyor. Buğra. Çok güleçsin, çok çok tatlısın. Bir de sinirleniyor böyle, ön öne gidemiyor, sinirleniyor. Yan yan geri geri gidiyor. Ön öne gidemeyince böyle sinirleniyor. Dikiliyor böyle ayağa. Bakın. İttiriyor kendini ama gidemiyor. Değil mi anneciğim?
Değil mi?
Evet anneciğim. Benim kızım da burada elma yiyor masasında. Şu mama sandalyesini Mihrimah da çok kullandı.
Anne bu bir iki üzüldü.
Yani evet, Vikingler üzüldü kızım. Hah, geğirdin mi? <laughs>
Ve
Bu mama sandalyesini çıkardım, Mihrimah da oturdu.
anne.
Efendim anneciğim.
Evet baba o yüzden böyle duruyor. Mihrimah kaldırtmıyor. Kaldırayım diyorum kaldırtmıyor. Biraz hevesini alsın. Bırakacak büyük ihtimalle onu da. Öyle yani bakalım bugün 12'ye kadar. Şu an saat kaç bakayım. Bir saniye. Saat şu an 20.41, Mihrimah'ın uyku saati gelmiş. Babası gelmedi bugün, iş yerinde. Ütü paket iş yeri var. Kazanda sorun çıkmış. Onu yaptırmak için bekliyorlar. O yüzden gelmedi. Büyük ihtimalle bekleyeceğiz, babası geldikten sonra uyutacağız. Çünkü dün de babası geç geldi. Dün babasını görmeden 9'da uyudu. Bugün görmek istiyor babasını, değil mi anneciğim? Baba nerede bakayım? Söyle.
Baba.
Baba gelecek az sonra. Öyle yani bakalım gün içinde zaten, ya gün içinde dedim, akşam yine açarım büyük ihtimalle videoyu. Çünkü Buğra uyumayacak. Buğra'yla takılacağız.
Buğra yine yaptı yapacağını. Şu an 11.30'da zorla uyuttum. Mihrimah zaten daha önceden uyumuştu, burada uyuyor. Biz çocuklarımla beraber yatıyoruz. Çocuk odasında da eşim yatıyor. Böyle daha iyi oluyor. Çünkü Mihrimah beni görmediği zaman ağlıyor anneanne diye. Bu şekilde yani maalesef ki vlogu da yine bu şekilde kapatacağım. Sonrasını çekemedim. Gün içinde huysuzluk yaptı, ağladı. Büyük ihtimalle yine uyanacak. Ama uyuduğu kadar artık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.